Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakımımızı nasıl yıldırım çakılır onu gösterdim. Arkadaşlar açıklama kısmında verdiğim dosyayı kopyalayıp indiriyorsunuz ve masaüstü atıyorsunuz arkadaşlar. Dosya bu olacak. Ondan sonra burada sonra app'ta da Minecraft versiyon benim buraya işte bir tane yapıyoruz. Benimki Boralo. Ondan sonra Mods'a giriyoruz. Ondan sonra bunu alıp buraya atıyoruz ama ben yaptığım için gerek yok. Ondan sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan bir tane Alex'i edit yapıyoruz. Edit. Nasıl cross işte R. Buraya 90 alıyoruz. Eksi 90 ay. En kolay yanı da bu zaten. Ve şu bundan sonra Workstace'e geliyoruz. Buna istediğimiz tuşa atabiliriz. Ben bunu mesela Ç, ben bunu atıyorum. Ondan sonra bitti. Ondan sonra yine bir tane alıyorum. Press. Normal. Buraya geliyorum. Bunu da M'ye atıyorum. Hatta M değil de nokta atıyorum. Nokta. İstediğiniz tuşa atabilirsiniz arkadaşlar. Gelin. Ya niye olmadı? Dur. Bir dakika arkadaşlar. Bunu silmem lazım, evet. Test lazım. Edit. Normal. Cross. İşte bunu bir dakika ya. Niye olmadı? Bir dakika hadi ya. İşimiz gücümüz var. Allah aşkına. Bir işimiz doğruyuz. Normal değil. Bunu ben M'ye atıyorum. Tamam. Ondan sonra buraya gelip edit. Ne gidiyordu bunu? Edit. Yok bu değil. Bunu bir tane daha seçiyoruz. Edit. Clear. Onu da istediğiniz tuşa atıp ben buraya atıyorum. Bunu ben neye attım? Atmamışım. Tövbe tövbe. Yine olmadı. Sinir bozucu. Abi vallahi sinir bozucu. Yine olmadı.
Neye atayım neye? Bu mu? Anladım ben de. Bak bu da değil, bu da değil. Adamın eli böyle açık kaldı. Ne yapacağız şimdi? Tövbe tövbe tövbe. Edit olmuyor. Bunu da zaten bunu atıyoruz. Evet. Olmuyor arkadaşlar. Bunda başka bir şey. Heh, sonunda oldu. Arkadaşlar. Heh. Bakın şimdi. Bakın. Hemen göster. Dışarı düşmedi. Bakın arkadaşlar, şimdi ben ne yapacağım? Tam şuraya. Şimdi arkadaşlar slash bar slash bar yazıyoruz. Çakıyor arkadaşlar. Ondan sonra K'ye basıyoruz. İşte at Marco buraya slash B. Arkadaşlar bende olduğu için yapmıyorum. Burada yapayım. Onu da sileriz belki. Arkadaşlar buna istediğiniz tuşa ben G atacağım. Ondan sonra S makro. Bunu siliyorum. He. Nasıl arkadaşlar? G'ye bastığınızda istediğiniz yere gönderip yapabilirsiniz. Bu adama gitmezse bu adama gider. Mesela arkadaşlar bugün bir tane daha video gelecek. Komutları 3 tane komut göstereceğim sizlere. Bakın şimdi arkadaşlar. Çok iyi sahne geliyor.
Yeter lan yeter. Canımı da alacaksınız lan siz. O zaman arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bye. Bye.